Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Livetopia'dayız. Arkadaşlar epeyden beri Livetopia'da video atmadığım için bugün Livetopia'dayız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu video beğenirseniz hemen like atın arkadaşlar. Ve o zaman videomuza geçelim. Acaba yakın mı? Acaba buraya gelmesine ne kadar var ya? Ben şuradan bakalım görünüyor. Biz neredeydik ya? Yayla istasyonundaydık. Uf, iki durak daha var. Yok, üç durak. Üç durak. 2 dakika 6 saniye mi? Of. Aa, burası orman su istasyonuymuş. Uf, çok var. Ay sonunda tramvay geldi ya. Hemen bineyim. Okula geç kalacağım. Tramvaycı abla, abi, lütfen biraz hızlı gider misin?
Niye ki kızım? Buradaki bütün her yere yetişmem lazım.
Of. Ya şu kapıdan şurasında bekleyeyim de. Hemen çıkarım. Of, yine okula geç kalacağım. Yine öğretmen bana kızacak. Zaten okulda herkes bana çirkin diyor. Benim nerem çirkin ki? Benim kalbim güzel bir kere. Onların kalbi güzel olmasa da bana ne? Onlar güzel olabilir ama benim de kalbim iyi. Hı. Of, hadi iki. Hadi abi kimse yok. Hadi hadi şura. Tamam gidiyorum kızım ya. Oradan demesi kolay tabi. Of abi ya. Yine herkes benden dalga geçiyor saçlarımla. Ben güya bitliymişim. Ah, bu şehir merkezi. Ah. Hemen koşayım. Koş koş. Ay okul neredeydi? Hah, şu ileride. Ay bu da ne ya? Livetopia çok ilerlemiş. Dersimiz neydi? Coğrafya mıydı? Matematik miydi? Sanat mıydı? Müdürün ofisi burası. Bakayım tarih sanırsam, evet. Tarih. Öğretmen daha gelmemiş. Yok, en öne oturacağım. Aa, öğretmen geldi. Merhaba öğretmenim. Merhaba çocuğum. Bugün sınıfta tek sen varsın. Zaten sınıfta 5 kişi falan vardı. Onlar da hasta olmuş sanırsam. O yüzden bugün sadece seni tahtaya kaldırdım. Çok iyi bir şey değil mi? Çok iyi bir şey öğretmenim. Ben tahtaya kalkmayı çok seviyorum. Tamam çocuğum. O zaman ilk sorudan gel bakalım tahtaya. İlk sorudan mı? Evet çocuğum gel bakayım. Ya ilk sorudan da olmaz ya. Geldim öğretmenim. Şimdi geç tahtaya sen. Geçtim öğretmenim. Şimdi bana Atatürk'ün Samsun'a Çıkışını söyler misin? Söylerim öğretmenim. Yılını mı söyleyeyim öğretmenim? Evet, yılını. 1919 öğretmenim. Aferin. Şimdi ikinci sorum geliyor. Sen hiç oturma yerine. Bir dahaki ders yazdıracağım ben sana. O yüzden sen burada dur. Evet. Biraz da ben oturayım değil mi? Evet öğretmenim. Şimdi sorum geliyor. Evet öğretmenim. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman kuruldu? Ay, gün, yıl olarak. 23 Nisan 1920'de kuruldu. Aferin. Dı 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 dı. Zil çaldı, çıkabilirsin. Teşekkür ederim öğretmenim. Ay, bütün hoca da bütün soruları bana sordu ya. Alsam. Ay. Ah, abla da yok ben. Abla. Ay geliyor. Abla ben bu yumurta ve sucuğu alacağım. Yanında bir tane süt. Tamam. 5 lira. 5 lira. Ay 10 lira pardon ver. Teşekkür ederim abla.
Hı, bitirdim, sütümü de içeyim. Bitti. Biraz görsel sanatlar şeyine gireyim. Burada da kimse yok mu ya? Ben çıkayım buradan. Bu okulda kütüphane yok mu ya? Keşke olsa. Ama yok. Kütüphaneleri çok seviyorum. Bir dahaki dersimiz kimya. Ama burası da arka bahçemiz. Ben biraz gidip futbol oynayacağım. Hep kızlar bana sadece erkekler futbol oynayabilir diyor. Ama hiç de öyle değil. Çirkin kız gelsene bir. Of, yine sesleniyorlar ya. Hemen saklanmam lazım. Şu merdivenlerden çıkayım. Çirkin, çirkin, çirkin de çirkin. Of. Ay, ay beni fark edecekler. Hemen şuraya saklanayım. Saçından belli oluyor canım. Oh. Sadece kendi saçı olan sensin. Orada ne yapıyorsun? <laughs> Temizlikçiyle mi başladım bu sefer de? Şey, ben... <laughs> Senin Türkçen dersin kaçıyor. Bir sözcüğü tamamlayamıyorsun da. Ama... Dı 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 dır dır dır. Zil çaldı. Of. Hemen kimya dersine gideyim. Kimya hocamız da çok gıcık ya. Sevmiyorum kimyayı. Ay, ben buraya oturacağım.
Okul biter. Of, ah, artık gidebilirim. Ben kursa gideceğim buradan. Ya oradakiler de bana çirkin diyor ya. Of. Dünyanın Livetopya'dan artık ayrılmak istiyorum. Ama yine öyle diyecekler biliyorum. Of. Hemen bari şuradaki yere gideyim de. Aslında burası olimpiyatlar yeri olarak da kullanılıyor. Ama en çok kurs. Topya Spor Merkezi. Acaba annem beni hangi kursa yazdırdı ya? Aa, jimnastiğe yazdırmıştı. Şurada giyinme odasında giyineyim. Burası erkekler için mi? Yok, kızlar içinmiş. Güzel, bunu giyeyim. Şu nasıl acaba? Bu da güzelmiş ama ben bunu giyeceğim. Çantamı çıkart. Evet. Gel kızım buraya. Efendim hocam. Şimdi bana göster burada. Tamam hocam. Uf, neydi neydi? Bir tanesini göstereyim işte. Bu öğretmenim. Aferin. Şimdi başka yerlere gitsen. Dolaş burada. Yapa yapa dolaş ama. Tamam öğretmenim. Of, yapamıyorum. Hadi. Hoppa. Ay, biraz canım acıdı ya. Bugün de tek hoca gelmiş. Bir yıldan beri jimnastiğe gidiyorum. O yüzden bayağı bir iyiyim. Ben burada biraz daha çalışmak istiyorum. Evet, çok güzel. Aferin kızıma. Çok teşekkür ederim hocam.
Ne yapıyorduk ya? Biraz da şuralara falan gideyim. Burası biraz denge işi. Ay, yine dengemi kuramadım çok. Şunu yapayım. Bu basit de. Bu da çok basit. Bu şeyleri ben artık ezbere biliyorum. Oh, artık çıkış yapabilirim. Aa, annem arıyor. Alo efendim anne. Kızım sana 3 tane kursa yazdırdım. 3 tane mi? Evet kızım. Bir tanesi okçuluk, bir tanesi de yüzme. Ha, bir tane de jimnastik var. Sen onu daha önceden biliyordun zaten. O ikisine yarın gideceksin. Saatlere uygun, merak etme. Uf anne. Zaten ben bu jimnastiği zar zor yapıyordum. Niye bana şimdi okçuluk ve yüzme çıkardım başıma ya? Uf ya. Hadi. Ben Brookhaven'dayım. Yani inşallah sen de yaz tatilinde Brookhaven'a gelirsin. Gelirim anne. Uf ya. Bana sormadan niye böyle şeyler yapıyorsun? Hadi kapa kapa kızım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz anne. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Tabii arkadaşlar bu ilk bölüm olduğu için böyle az şey yapmaya çalışıyorum. Bir de ben böyle ezme işlerini falan sevmiyorum. Ama yani böyle biraz yani aklıma iyi ki o fikir geldi. O yüzden ben böyle çok ezmeye bayılmadığım için bu kadarını yapabildim. Arkadaşlar biraz da sesim kısık. O yüzden kusuruma da bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yarınki videoyu izleyemeyen hemen yarın izliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir video arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey vereceğim. Bir misafirimiz var yarın için. Yarın o misafirimizle PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Sadece bir tur oynayacağız çünkü bayağı bir sürdü, 30 dakika falan sürdü arkadaşlar.
Görüşmek üzere.